Selektif mutizm bir çocukluk çağı anksiyete bozukluğudur. Bu çocuklar ebeveynleriyle rahatlıkla konuşabilirler ve dil gelişimlerinde herhangi bir problem yoktur. Hatta ebeveyn evde çok konuşkan olduklarından, çok neşeli olduklarından ve çok hareketli olduklarından bahsederler. Hatta bazen de çok inatçı ve öfkeli olduklarından bahsederler. Fakat yabancı bir ortama girdiklerinde kesinlikle konuşarak iletişim kurmayı tercih etmezler. Yanlarında eğer konuştukları biri varsa, yani ebeveynlerinden biri varsa fısıldayarak bazen onlarla iletişim kurabilirler. Fakat ebeveynlerin dışındaki bir e, bireylerle kesinlikle hiçbir şekilde konuşmamayı tercih ederler. Bu noktada sosyal aktiviteler e, ya da e, herhangi bir sosyal ortama girdikleri zaman bu fiziksel belirtiler, yani kaygı düzeylerinin çok fazla arttığını gözlemlemiş oluyoruz ve bu noktada da donup kalma hali, e, ciddi oranda kaygının yükseldiğini gözlemlemiş oluyoruz. Bu noktada çocuklar birkaç akranıyla, arkadaşlarıyla e, iletişim kurabilirler ama bütün akranlarıyla ve öğretmenleriyle hiçbir sözel ilişki kurmazlar. Çekingen ve utangaç çocuklarla kıyaslar, kıyasladığımız zaman selektif mutizm, yani seçici konuşmazlık olan çocuklarda endişe yelpazesinin en uç noktasında olduklarını görüyoruz. Bu selektif mutizm, yani seçici konuşmazlık genellikle okul öncesi dönemde başlar ama okul döneminde fark edilir. Çünkü daha önce aile çocuğun bu içeride ve dışarıda gösterdiği farkı net bir şekilde fark etmemiş oluyor. Yani çocuk çekingen ve içe kapanık olduğunu düşünerek çok fazla önemsemiyor aileler. Fakat okul döneminde hiçbir sosyal çevresiyle, öğretmeniyle, arkadaşıyla konuşmadığı için ya da akranlarıyla bir araya ya da akrabalarıyla bir araya geldiği zaman kesinlikle iletişim haline geçmediği için çocukta bu bulgular ortaya çıkmış oluyor. Tabii bu süreç akademik başarısını da etkileniyor. Dili kullanmamaya bağlı olarak akademik başarıda ciddi oranda düşüşler gözlemlemiş oluyoruz. Arkadaşlarıyla ilişki kurmadıkları için bir iletişim bozuklukları ve birçok deneyimden yoksun kaldıklarını görmüş oluyoruz bu çocuklarda. Tabii buna bağlı olarak da istemedikleri durumlar karşısında, yani çocuğun yaşayacağı tehlikeler karşısında tehlikeye ne kadar çok açık olduklarını, kendilerini savunamadıkları, savunamadıkları için e, herhangi bir istismara karşı e, daha açık olduklarını gözlemlemiş oluyoruz. Çünkü çocuklar konuşamadıkları için, kendilerini sağlıklı bir şekilde ifade edemedikleri için e, sosyal çevreden ciddi oranda bir akran baskısı ya da sosyal bir baskı e, üzerlerinde oluyor ve çekingenlikleri, kaygı düzeyleri çok ciddi oranda arttığını gözlemlemiş oluyoruz. Bu noktada tabii ki aşırı koruyucu aile tutumları çocuktaki selektif mutizmin artmasına e, sebebiyet verebiliyor.
Bu noktada aileler ve öğretmenler tarafından çocuğun mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Çünkü çocuk konuşmadığı zaman endişelenmeye başlar. Bu noktada kaygısı artar. Bir yabancı ile karşılaştığı zaman, karşı taraf çocuğa ismini sorduğu zaman, e, basit bir örnek verecek olursak tabii, karşı taraf çocuğa bir ismini sorduğu zaman bu noktada çocuk ismini cevap vermekte çok fazla zorlanır ve e, kendini ifade etmekte e, zorlanmaya başlar. Bunu anneler ya da ebeveynler çocuğun ismini çocuğun yerine ifade ettiği zaman çocuk ister istemez iletişim kopukluğunu, yani karşı tarafa kendini ifade etmekte güçlük çektiğini gözlemlemiş oluyoruz. Bu noktada bunun genetik bir etkisi de olduğundan bahsedebiliriz. Özellikle annenin tutumları, annenin e, sosyal ilişkileri ve anneden gelen bir e, genetik etmen de olması söz konusu olabiliyor. Tedavide en önemli şey, tedavi süreci öncesinde nörogelişimsel bir bozukluk olup olmadığını farkına varmak gerekir. Bu noktada öncelikle ailenin ve öğretmenlerin bu noktada çocuğu fark etmeleri ve çocuğa gerekli desteği sağlamaları gerekir. Çocuğa sağlayacakları destek, destek konusunda selektif mutizmde, yani e, seçici konuşmazlığını geçirecek şekilde, yani endişesiyle baş etmeyi öğrenebilecek düzeye geldiğinde aile mutlaka çocuğu destekleyebilir bu noktada. Sosyal ortamlara katılması için destek, destek olmak, e, yaptığı şeylere karşın güzelliğiyle ilgili çocuğu övmek ve desteklemek çok kıymetli ve önem arz etmektedir. Çünkü çocuklar motivasyonla, e, hayatlarında onlara gelen enerjiyle birlikte çok daha farklı boyutlarda iletişim kurabilirler. Her çocuk biriciktir ve bu biricikliğiyle onun kaygılandığı ortamda aslında kendine has özellikleriyle birlikte kendi farkındalığını ortaya koyabilecek düzeye gelebileceğini düşünüyoruz. Bu noktada mutlaka e, çocuğun konuşmamasını, yani kaygısını, endişesini fark ettiğinde mutlaka aile bununla baş edebilmesi için e, çocuğun bu durumu öğrenebilmesi, yani bu kaygıyı yönetebilme düzeyine gelebilmesi için uzman desteği almasından sağlıklı olacaktır.